Şimdi bana kardeşlerimiz gene kızmasınlar. Şimdiki Müslümanların bir hatası var hepimizin. Çünkü bana bir genç bunu sordu. Hocam banyoda dedi çıplak banyo yapabilir miyim? Hayır, yapmayın. Çıplak banyo mekruhtur. En azından kadın olsun erkek olsun göbekle diz kapağı arası kapalı olsun. Değerli kardeşlerim. Su oraya işliyor. Siz korkmayın. Ama bunu nereden aklıma geldi? Bir genç sordu bunu. Ve bunu ben bir daha söyledim, tuhaf karşıladı insanlar. Aa, öyle miymiş dedi. Peki bunu biz söylemezsek nereden çocuk öğrenecek? Nereden bilecek gençler, Müslümanlar, kadınlar, erkekler? Kardeşlerim, ibadet, gusül abdesti bir ibadettir. Abdest yani ibadet adı üstünde, ibadet. Gusül abdesti anadan ürüyen çıplak alınmaz. Öyle bir şey yok. Bu bir ibadettir. En az göbekle diz kapağı arasını örtecek kadar bir şort gibi, don gibi iç çamaşır olsun. Buna dikkat edin. Banyo elbisemiz olsun. Kadınlar, erkekler, Müslümanlar, hepimiz. Neden söylüyorum bunu? Ahirette bunu ben bilmiyordum demeyin. Bunu kimse bana demedi demeyin. İbadet, siz öğlen namazı kılacaksınız, siz ikindi kılacaksınız o abdestle. Gusül abdesti çünkü. Gusül abdesti her şeye geçerli. Gusül abdestini aldıktan sonra o namaz abdestini bozan bir şey, affedersiniz yerlenmek, tuvalet ihtiyacı gibi bir şey olmadıkça o abdest sağlam duruyor. Onunla namaz kılabilirsiniz. Onunla Kur'an okuyabilirsiniz. Onunla Kabe'yi tavaf edebilirsiniz. Ama dediğim gibi abdest önemli. Peygamberimiz Mekke'ye girecek, Kabe'ye boy abdesti aldı. Gusül abdesti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin elbisesini, cübbesini böyle genişçe perde yapmış Fatma anamız. Babası öbür tarafta abdestini aldı. Resulullah'ın abdestini geçen sene Medine'de Mahmut Sami Tayla kardeşim var. Onunla gezdik müzeyi. Allah razı olsun, Suudi Arabistanlı bir iş adamı büyük bir para harcamış, Medine'de müze yapmış Peygamberimizin eşyalarıyla ilgili. Orada Osmanlı'dan kalma Hazreti Peygamber zamanının ya da onu temsil eden abdest ve boy abdesti su kazanları var. Resulullah döneminde boy abdesti ne kadar suyla alınıyormuş biliyor musunuz? Namaz abdesti bir litreden az, bir litre. Bir litreden az bir suyla namaz abdesti alınıyor.
üç litreyle boy abdesti, gusül abdesti alınıyor. Şimdi biz foş su habire akıyor, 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 akıyor. on litre, yirmi litre, otuz litre. Ama Resulullah diyor ki, aha bak kuraklık. Şimdi belediye başkanları, milletvekilleri, siyasetçiler, bilim adamları konuşmaya başladılar yavaş yavaş. Çok kurak geçiyor diyor. Herkes kendine baksın. Acaba bu bereket benim yüzümden mi kalktı acaba? İsraf ediyoruz çünkü. Ya suyun israfı nasıl bir şey biliyor musunuz? Akarsu, ırmaktan su alsanız. Irmakta abdest alıyorsunuz, ırmağın kenarında. Irmağın kenarında alırken abdest alsanız orada da israf etmeyin diyor Hazreti Muhammed. Ya ırmakta ne israf olur ki? Akıyor ya zaten ırmak. Irmakta abdest alırken bile israf etmeyin diyor Resulullah. Değerli kardeşler, millet de şimdi bir tanesi gelmiş, bende vehim var diyor, yirmi kere su döküyorum diyor. İyi diyor. Çarpılırsın, çarpılırsın. yirmi kere ne suyu döküyorsun ya? Torununun suyunu bitiriyorsun sen. elli sene sonra doğacak yavrunun suyunu bitiriyorsun dünyada. Ne suyu yirmi kere döküyorsun? Islandı mı ıslanmadı mı? Kuru kalsın. yirmi kere su döküyor ya. Deli misin kardeşim ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.